on dokuz Mayıs esareti kabul etmeyen, hürriyetinden vazgeçmeyen, zulme ve zalime asla boyun eğmeyen milletimizin varlık, yokluk mücadelesinin ilk adımıdır. yüz üç yıl önce ihtilaf devletleri kontrolünde dünyanın dört bir yanından ülkemize üşüşen ve bağımsızlığımızı ortadan kaldırıp milletimizi kendine köle yapmaya çalışan emperyalist güçlere karşı Anadolu'nun ve İslam aleminin yiğit delikanlıları destansı bir mücadele vermiş ve bizi yok edip bu coğrafyaya hükmetmek isteyenlerin heveslerini kursaklarında bırakmıştır.
Gençlik, gençlik gelecek demektir. Türk genci, Türk istiklali ve Türk Cumhuriyeti.